Tekrar merhaba değerli izleyicilerimiz. iki bin yirmi bir yılı bursluluk sınavı hakkında çok sorulan soruları, merak edilenleri bu videoda cevaplayacağız. Eğer bursluluk sınavına girmeyi düşünüyorsanız mutlaka bu videoyu dikkatlice sonuna kadar izleyiniz. Çok kısa sürede çok önemli bilgiler vermeye çalışacağız. Öncelikle bu sınava beş, altı, yedi, sekiz, hazırlık dokuz, on ve on birinci sınıflar girebiliyor. Bu seneki bursluluk sınavı ayda üç yüz otuz T L almanızı sağlıyor. Sınava başvuru şartlarının en önemlisi ailenin iki bin yirmi yılında toplam yıllık gelirinin fert başına on altı bin seksen lirayı geçmemesi gerekiyor. Yani aileniz kaç kişi ise on altı bin seksen ile çarpıp ailenizin toplam yıllık geliriyle kıyaslayabilirsiniz. Diğer bir önemli husus ise sınava girecek adayların sınavın yapıldığı ders yılında okul değiştirme cezası almamış olması gerekiyor. Başvuru şartlarını yerine getiren adayların okul idaresine sekiz ile yirmi altı Şubat arasında müracaat etmesi gerekiyor. Başvurusu kabul edilen öğrenciler sınavda sadece o yıl sınava kadar işlenen konulardan sorumlu olacak. Ancak daha kesin diyemiyoruz, net bir açıklama yapılmadı. Hazırlık sınıfları sekizinci sınıflarla aynı sınava gireceğinden sekizinci sınıfın müfredatından sorumlu olurken dokuz, on ve on birinci sınıflar da aynı sınava gireceğinden dokuzuncu sınıfların müfredatından sorumlu olacak. Öğrencilerin sınava gireceği yer sınavdan en az yedi gün önce açıklanacak. Sınava giren öğrencilere Türkçe, matematik, fen bilimleri ve sosyal bilimler dalından her daldan yirmi beş soru olmak üzere yüz soru sorulacak. Sınav süresi ise yüz yirmi dakika olacak. Sınavda üç yanlışın bir doğruyu da götürdüğünü hatırlatmakta fayda var. Sınav yirmi beş Nisan iki bin yirmi birde saat onda başlayacak ve on sekiz Haziran iki bin yirmi birde sınav sonuçları açıklanacak. En çok merak edilenlerden biri de taban puanları. Taban puanı sınavdan sonra belli oluyor. Ancak geçen seneye dayanarak beşinci, altıncı ve yedinci sınıflarda yaklaşık doksan net, sekizinci ve hazırlık sınıflarında yaklaşık doksan beş net, dokuz, on ve on birinci sınıflarda ise yaklaşık seksen net yaparak bu sınavı geçebilirsiniz. Sınava girecek olan tüm öğrencilere başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.